Hoş geldin Habertürk Meteoroloji Mühendisimiz Hüseyin Öztel.
Hoş buldum. İyi sabahlar.
Nasılsın?
Ela günaydın. Güneşin kırmızısını üstünde yansıtıyorsun yine bu sabah.
Evet.
Gelecek haftanın hava tahminleri hakkında tüyo mu aldın yoksa?
<laughs> Aldım, almaz olur muyum? Ne, ne olacak?
Haftaya bayram haftası değil mi? Kurban, Kurban Bayramı başlıyor.
Evet, evet.
Şimdi haftaya biraz böyle sıcaktan bunalacağımız, hatta insanların ya bu çok da sıcak oldu, dışarıda gezip tozamıyoruz, nerede bu meteoroloji, yok mu bunun serini dedirtecek bir hava geliyor.
Nasıl geçecek bayram? Hı.
Ya bunu ne, ben daha önce de söylemiştim, ne istediğinize dikkat edin diye.
Oo, tam benim havalar.
Herkes yaz istedi, yaz istedi. Bakın şimdi bu bayrama öyle bir hava denk geliyor ki yani batı, doğu, güney, kuzey fark etmeksizin böyle bayağı bir sıcak.
Kavrulacağız yani o derece.
Yani biraz kavrulacağız. Ama ne kadar kavrulacağız? İstersen ben tahminlere geçeyim.
Çifte kavrulmuyor. <laughs> Peki tamam.
Akdeniz, Adana falan çifte ama sen İstanbul'da kalacaksan tek yüzünü kavrulur.
Oo. Ben İstanbul'da benim biliyorsun tatil olmaz bende çok.
Buralarda mısın? Tamam.
E peki o zaman söz sende diyoruz.
Ee, hemen teşekkürler. Şöyle bir bakalım. Önce hafta sonunu anlatayım çünkü bu hafta sonu biraz yağışların içerisindeyiz. Hala Ege'de, Akdeniz'de, İç Anadolu'da, Karadeniz'de. Şimdi bu dakika itibariyle olan haritada size yağışları göstereceğim. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün radar görüntüsünde. Burada Giresun'la Samsun arasında Ordu kuvvetli yağış alıyor, bakın görüyorsunuz. Ve iç kesimleri Karadeniz'in. Yeşil alanlarda yağış var. Sarıya döndüğü yerlerde ve turuncuya kuvvetli yağış var. Çankırı, Ankara arasında da yağış var. Ayrıca Ege'nin iç kesimlerinde Denizli, Afyonkarahisar, Aydın, Uşak, Kütahya tarafında da yağış var. İzmir'de henüz başlamadı ama günün ilerleyen saatlerinde İzmir'de de yağış geçişleri bekleyeceğiz. Ancak İzmir'in daha çok güneyinde yağacak. Muğla, Muğla'ya yakın olan ilçelerinde yağmasını bekliyoruz. Bir de Trakya'da Edirne Kırklareli çevresinde gezinen yağış bulutlarını görüyorsunuz. Bunlar İstanbul'a çok fazla sokulmadı. Dün İstanbul'da lokal olarak kuvvetli yağış vardı Avrupa yakasında. Birkaç ilçede, Başakşehir'de, Beşiktaş'ta, Levent'te, Beyoğlu'nda. Ama o yağışları mesela Anadolu yakası hiç görmedi. Şehrin kuzeyi, Kuzey Havalimanı'nın olduğu yer hiç görmedi. İşte Tekirdağ yönünde de yağmadı ama lokal olarak kuvvetliydi. Bugün bu yağışların iyice dar alanlarda, belki Avrupa yakasında bir iki ilçede sürmesini, cumartesi günü de İstanbul için söylüyorum, on iki ila on beş arası, bunlar tahmini tabii saatler, bir yağmur geçişi daha olmasını bekliyoruz efendim İstanbul'da. Ancak pazar günü hava açıyor. Pazartesi salı öyle bir haftaya başlıyoruz ki bu yirmi iki dereceler gündüz, hani diyorum ya mevsim normalleri, çok güzel bir ilkbahar havası var. Bol bol size övgüyle söz ediyorum yağmurdan ve bu serin havadan. Ancak işte haftaya salı bu serin havayı kaybediyoruz. Üç gün içerisinde topladığımız yağışlardan sonra Türkiye'yi uzun bir güneşli, kuru bir dönem periyot bekliyor. Belki de on gün, belki de on iki gün. Gelecek haftadan başlayıp Haziran ayının ortasına sonlarına kadar uzanan bir periyot halinde güneşli günler geçirme olasılığımız belirdi tahminlerde. Dolayısıyla şu üç gün, elimizdeki son yağmurlu üç gün nerelere yağacak? Bu cuma, cumartesi ve pazar. Yani pazartesiye kadar olan tahmin şu.
En çok yağışı biriktirmeyi beklediğimiz yerler, renkler şiddeti belirtiyor. on ila yirmi beş milimetre arası. Aslında tıpkı şu anda yağan yerlere iki üç gün daha yağış düşecek diyebilirim sizlere. Trakya'dan İstanbul'a biraz yaklaşacak fark olarak. Hani cumartesi biraz yağabilir demiştim. Bakın şurada Avrupa yakasında biraz yağabilir. Kırklareli, Edirne çevresinde de. Ancak bu alanda biraz riskli. Afyonkarahisar, Konya, Denizli arasında tıpkı dün Malatya'da yağdığı gibi dolu yağabilir. Kuvvetli yağış görülebilir. Bir de efendim dolu yağdığı zaman böyle kış geri döndü demeyelim, dolu bahar ve yaz yağışıdır aslında. Yani bulut sıcaklığın artmasıyla fazlaca yükselebiliyor. İçerisindeki buz kristalleri döne döne böyle katman katman oluyor ve yere düşüyor. Bu kışın değil de baharda görülüyor. Yani yaz beklerken kış geldi yazmak kolay geliyor olabilir klavyeden ama hatalı bir yazım. Onu uyarmak istedim yani. Dolunun zaten tarihindeyiz, mevsimindeyiz. Nereye yağacağını isabet etmeyle bizim mücadelemiz. Dün İstanbul'da bu olasılık vardı ama çok düşüktü. Yağmadı ama Malatya'ya yağdı. Çeşitli İç Anadolu merkezlerine yağdı. Rize'de dün dolu vardı. Dolu yağışı tıkır tıkır böyle fındık bahçelerini vurdu ama çok da sert vurmadı. Küçük taneliydi. Bu hafta sonu cumartesi, yarın özellikle Denizli, tekrarlıyorum, Konya, Afyonkarahisar, Kütahya arasında hem kuvvetli sağanak yağış hem dolu yağışı görülebilir. Ayrıca Ankara'da gelecek pazartesiye kadar yani üç gün daha yağışlı geçecek. Gün içerisindeki sıcaklıklar bunlar on altı on beş derecelere düştü başkent Ankara ve Anadolu. yirmi iki derecedeyiz İstanbul'da, yirmi altı yirmi yedi İzmir'de, yirmi üç yirmi beş arası da Akdeniz'de. Bunlar aslında Akdeniz için mevsim normalleri sayılır İstanbul için de. Sadece şu alanda mevsim normallerinden daha serin gidecek üç gün. Ama gerçekten şu üç gün serin gidecek ama bunu özleriz. E, neden özleriz? Ramazan e, e, Kurban Bayramı ile başlayan dönemden sonra da serinlik şimdilik görünmüyor. Belki de yaz otuz derecelerden söz ediyorum yani. Kalıcı olarak geliyor olabilir güneye ve e, batıya. Marmara'nın bazı şansları olacaktır. O sıcakların arasından Kırım'dan, Ukrayna'dan, Balkanlar koridorundan sarkan serin havalar şöyle bir Marmara'yı, Karadeniz'i ve İç Anadolu'yu serinletebilir. Ancak Ege'de ve Akdeniz'de ve Güneydoğu'da özellikle bundan sonra şu üç günden sonra yeni yağmur görüntüsü olmadığı gibi sıcaklıklar otuz iki otuz beş hatta yer yer otuz altı otuz yedi derecelere kadar çıkacak gibi duruyor. Yani yüksek sıcaklıklar bunlar. Geçtiğimiz yıllara nazaran daha serin giden bir Nisan-Mayıs yaşadık. Ama çoğu insan da bu sefer nerede bu yaz diye sordu. İşte kıyafetleri ne zaman kışlıkları kaldıracağız diye. İşte efendim haftaya salıdan itibaren kışlık mışlık görmesin gözünüz. Bir sonraki kışa kadar. E, tablo böyle. Gece sıcaklıkları neyse ki hala çok aşırı yükselmedi. İnsanlar rahat rahat uyuyabiliyordur umarım. Sağlıkla tabii ki e, geçiririz bugünleri. Ela, böyle güzel bir ilkbahar havasının içinden yaz havasına geçiş yapacağız haftaya özetle.
Nerede o serin günler diyeceğiz herhalde, onu anladım.
Ben derim vallahi. Sen de gerçi yaz seven bir insansın ama.
Hmm. Ben yok, benim havalar geldi çattı, çok iyi.
Tamam, iyi. İyi geçer umarım.
İyi geçer umarım. Çok
Hafta sonu herkese sağlıklı gelsin bu hafta sonu.
çok teşekkür ediyorum.